Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Anadolu'da bir laf vardır. Anadolu'da der ki Allah sizleri iyilere denk getirsin oğul der. Gençken bu lafın sözünü pek anlamazdım. Ya iyilere denk gelmek nedir? İyi insanlara denk gelmek nedir? Bunu pek şey yapamazdım. Fakat yaş ilerledikçe, hayat tanıdıkça, insanları tanıdıkça bunun ne demek olduğunu çok iyi öğrendim. Şimdi Bullekon'daki benim kendi arkadaşım ve Bullekon'daki kendi arkadaşım olduğundan önce iki video önce sizlere bunun tanıtımını yapmıştım. Bu arkadaşım sağ olsun son derece profesyonel, piyasadaki profesyonel insanlar ve akademik insanlar kendisini takip ediyor. Murat Sağman bunlardan bir tanesi. Ve bu arkadaş kendi Instagram sayfasında, yani akademik ve profesyonel bir yerde benim eğitim videolarımdan bir tanesi olan, sizler için de şu sağ üst köşede yayınlamış olduğum yatırımcı psikolojisini yayınlamışlar. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Profesyonel bir sayfada, profesyonel bir yerde benim böyle amatör ruhla hazırlamış olduğum bir videonun yayınlanması beni çok gururlandırdı, çok mutlu etti. Takdir edersiniz ki arkadaşlar, bu konuda fazla mütevazi olmak istemiyorum. Yatırımcı psikolojisi dediğiniz şöyle kalın bir kitaptır. Öyle kalın bir kitabı böyle bir YouTube videosunda, yani on dakika içerisinde hap şeklinde sıkıştırıp verebilmek gerçekten, dediğim gibi mütevazi olmak istemiyorum, başarı olduğunu düşünüyorum. on dakika içerisinde anlatmak ve bunun da bu Bullekon gibi bir site tarafından beğenilip orada paylaşılması da ayrıca beni gururlandırdı. Şimdi o dönelim bakalım, ondan sonra tekrar geri gelelim. Bullekon'un Instagram sayfasına girdiğimizde arkadaşlar, burada mutlaka okunması gereken kitaplar diye bir story var. Burada mum formasyonlarını anlatan güzel bir grafik paylaşımı, broşür var. Burada Jesse Livermore'un kitabı var. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yatırımcı psikolojisi YouTube Finans Sohbet kanalı tarafından değerli bir video. Yatırımcı psikolojisini öğrenmek için bu videoyu mutlaka izleyin. Çok gurur duydum. Burada da arkadaşlar bu broşürler hakkında konuşacağız. Çok beğendim. Çok güzel, derli toplu hazırlanmış bir şey. Bunu konuyla sizle konuşmaya devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bullekon nokta com'a bu story'de benim amatör ruhla hazırlamış olduğum Finans Sohbet kanalı yayınladıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi ben kendilerinden bu siteyi incelediklerimde çok beğendiğim bir yer var. Bu bir broşür hazırlamışlar, bir afiş hazırlamışlar. Bu afişte teknik analizi son derece derleyip toplayıp dört tane afişe sığdırmışlar. dört tane afişe sığdırmalarını ben çok pratik buldum. Bazen bakıyoruz, evet Piyasada satılan teknik analiz eğitimleri var. Temel analiz eğitimleri var. Teknik analize, temel analiz eğitimlerine para verip alınıyor. Belki paranız yok, alamıyorsunuz. Belki paradan daha ziyade vaktiniz olmuyor. Temel analiz eğitimi alamıyorsunuz, teknik analiz eğitimi alamıyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer bu borsa işini veya bu trade işini veya bu hisse alıp satma işlerini uzun yıllar devam etmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu teknik analiz, bu en azından grafikler, indikatörler, formasyonları biz adımız soyadımız gibi bilmemiz lazım. Peki internete baktığımızda sağda solda çok dağınık bilgiler var ve çok kopuk bilgiler var ve doğruluğundan şüphe ettiğimiz teknik analizler var. Peki bu Bullekon sitesinde görmüş olduğum bu afişlerdeki bilgiler onaylı ve lisanslı arkadaşlar. Bunlar doğru, gerçek ve bunları çok güzel derleyip toplamışlar, çok güzel yere koymuşlar. Şimdi Bullekon sitesine bir dönüp bakalım. Ondan sonra videomuzu konuşmaya devam edelim. Arkadaşlar Bullekon sitesine girdiğimizde grafik formasyon posteri, burada grafik formasyonları anlatan çok derli toplu bir poster. Burada mum formasyonları posteri var. Bu da çok güzel, mumları anlatıyor. İndikatörler var. Kullanılan indikatörler var grafiklerde. Bunu da anlatıyor. Harmonik formasyon posterleri var. Bu da çok güzel anlatıyor. Ve bunları tekli olarak satın alındığı takdirde sitede ben gördüm yüz altmış beş liradan doksan dokuz liraya indirilmiş tekli alındığı takdirde. Çiftli alındığı takdirde arkadaşlar iki tane alındığında yüz doksan yedi liraya geliyor. üç yüz otuz liradan indiriliyor. Ve dörtlü olarak ofiste yani mum formasyonları, indikatörler, harmonik formasyonlar ve grafik formasyonları, zaten teknik analiz budur arkadaşlar. Yani ne kadar kitap yazarsanız yazın, ne yaparsanız yazın teknik analizin özetinin özeti, suyunun suyu budur arkadaşlar. Şimdi bunun dördüne baktığımızda arkadaşlar üç yüz otuz T L olduğunu gördüm. Ben bunları çok beğendim. Çok derli toplu, çok mantıklı geldi internet sayfasında. Ve arkadaşımla konuştuğumda ve arkadaşım bana çok mantıklı kuşe kağıdını ve birinci sınıf olduğunu ve kaliteli olduğunu söyledi. Ve bu durumda arkadaşlar şunu büyüteyim. Şunu ifade etmek istiyorum. Aramızda hiçbir ticari bir bağlantı yok arkadaşlar. Hiçbir ticari şey yok. Zaten kendisi bana teklif etti. Açıkça ben burada söyleyeyim. Ee, Selçuk dedi böyle bir şey olur mu? Hayır dedim, böyle bir şeye gerek yok. Ben zaten paramı kazanıyorum. Yani al satı yapıyorum. Trade ediyorum. Profesyonel bir hayatım var. Buna gerek yok. Önemli olan insanlar eğer öğrenmek isteyenler varsa böyle derli toplu, iyi, kullanışlı bir şey olsun bana yeter dedim. Ben de burada vesile olmuş olurum dedim. Ve dediğim gibi kesinlikle bir maddi bir şeyim yok. O da bana bu formasyon, ben dedim çünkü bizzat da kendim görmek istiyorum dedim. Çünkü kaliteli midir, kalitesiz midir, bu ne, neyin nesidir diye. Ve çünkü internet sitesinde bazen gördüğünüz şeyler aynısı olmayabiliyor. Ancak ben kendim, bana gönderdi kendisi yakından incelemem için. Geldiğinde ben metremi aldım. Metreyle bile ölçtüm. Arkadaşlar elli santime yetmiş santim, yani elli santime yetmiş santim. Kuşe birinci sınıf çok kaliteli bir baskı ve bu çerçevelettirilebilir ve ofislerde böyle al sat yaparken ya o neredeydi bu neredeydi deyip dağınık bilgi arayana kadar tam karşınızda böyle dördünü de görebileceksiniz. Ben sizlere burada yakından göstereyim arkadaşlar.
Bakın şu bana gönderdiği mum formasyonları ile ilgili bu sol taraf ayı, sağ taraf boğa arkadaşlar. Bunun hepsini size tam olarak gösteremiyorum. Çünkü neden gösteremiyorum arkadaşlar? Çünkü telif hakları var. Telif hakları olduğundan dolayı tam net gösteremiyorum. Ve bu uzaktan, evet bu da indikatörler, bunu her zaman kullanıyoruz. Grafiklerde işte R S I, M A C, M A, Momentum, Bollinger Bandları ve açıklamaları var. Yani kafanızı şöyle bir kaldırdığınızda hemen anında görüp okuyabileceğiniz ve hatırlayabileceğiniz şeyler. Çok derli toplu hazırlanmış. Burada ise herkesin kullanması gerekli olan grafik formasyonları arkadaşlar. Yani bir bakışta daha çok orta vadede kullanabileceğiniz mum grafikleri belki traderlar kullanabilir. Ancak grafik formasyonları biraz daha orta vadeli grafik formasyonları. Ve burada da yine sol taraf ayı, sağ taraf boğa arkadaşlar. Bir bakışta ve bunların hepsinde teknik analizi yapılarak size anlatılmış şeyler. Şurada da harmonik formasyonlar arkadaşlar. Harmonik formasyonlarında hepsinin yüzdelerine kadar yazılmış, şekillere kadar yapılmış ve bunlar onaylı bilgiler. Yani teknik analizde lisanslı ve onaylı akademik bilgiler arkadaşlar teknik analizde. Böyle uydurma veya gerçekliği, doğruluğu şüpheli şeyler değil. Ve bu broşürleri arkadaşlar piyasaya gittiğimde ben piyasada da araştırdım. Yani böyle bir şey zaten bunun yani sadece A dört siyah beyaz fotokopisinin bile otuz otuz beş liraya kırk liraya kadar geldi, çekildiği bir yer. Çünkü elli santim yetmiş santim kuşe olduğu zaman daha pahalı oluyor. Ki bunun maliyeti yetmiş liralara seksen liralara kadar da çıkabiliyor. Dediğim gibi işin açıkçası tamamen böyle. Bunun maliyeti yetmiş seksen T L civarında. Peki ben arkadaşı sorduğumda arkadaşım peki benim aracılığımla vesile olup bunu almak isteyen adamlar ne indirim yapabilirsin dediğimde zaten indirimin fazlaca olduğunu, kar marjlarının çok fazla olmadığını, kar marjı olmadan bunları neredeyse gönderdiklerini söylediler. Ancak yine de Finans Sohbet kanallarına arkadaşlar bir indirim kuponu düzenlediler. İndirim kuponu da Finans Sohbet yazdığınız takdirde, yani yüz doksan beş T L ve üzerine alışveriş yaptığınızda Finans Sohbet de derseniz orada size on beş T L bir indirim yapılacak. on beş T L indirim yapıldığı takdirde gerçekten neredeyse maliyetine çok yakın bir fiyatlarla almış olacaksınız. Bence çok kullanışlı. Bana kendisi gönderdi, inceledim, beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kullanışlı, iyi, güzel. Çünkü neden? Biz ileride temettü veya daha uzun vadeli al sat yapacaksak ofisimizin bir köşesinde, bir yerinde şöyle baktığımız zaman arkadaşlar biz bunları değerlendirmemiz lazım. Çünkü neden? Her zaman gözümüzün önünde olması lazım. Her zaman hisse alacağız, hisse satacağız, hisse bırakacağız. Yoksa aksi takdirde yapamayız arkadaşlar. Her dakika her yerden de her bilgiye ulaşamayabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.